Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle A V Yayınları'nın sekizinci sınıflar için hazırlamış olduğu dördüncü denemesini çözeceğiz. Denemenin zorluk seviyesine baktığımızda orta ve zor seviye sorulardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Yorumlarda bazen çözmemi istediğiniz denemeleri belirtiyorsunuz. Ama her denemeye ulaşma imkanım olmayabiliyor. Bu yüzden elinizde olan güncel denemeleri temiz bir şekilde tarayıp P D F halinde gönderirseniz çözüm için gönderdiğiniz denemeleri de planlamaya alabilirim. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Birinci soru bir yazım yanlışı sorusu. Yazım yanlışlarını düzeltmek için aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerekmez diye sormuş. Şimdi A şıkkında güneyinde sözcüğü güneyinde şeklinde yazılmalıdır demiş. Bakalım şurada geçiyordu. Kuzey Amerika'nın ana karasının güneyinde yer almaktadır. Evet, burada güney sözcüğü tek başına kullanıldığı için küçük yazılmalıydı. Çünkü yön isimleri tek başına kullanıldıklarında küçük yazılması gerekiyordu. A şıkkı doğruydu. B şıkkı birçok sözcükleri bitişik yazılmalıdır diyor. Baktığımızda mesela şurada birçok sözcüğü geçiyor. Evet, birçok sözcüğü bitişik yazılan bir sözcük, pek çok sözcüğü ayrı yazılan bir sözcüktü. B şıkkı da doğruydu. Denizli'de ise A B D kısaltmasını A B D şeklinde yazılmalıdır. Yani noktasız yazılmalıdır demiş. Evet, baktığımızda noktayla yazmış metnin içerisinde. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda noktayı sadece iki yerde kullanıyorduk. Bunlardan biri Türkiye Cumhuriyeti kısaltması, diğeri ise Türkçe kısaltmasındaydı. Diğer büyük harfle yapılan hiçbir kısaltmada nokta kullanmıyorduk. Burada da nokta kullanılmaması gerekiyordu. Dolayısıyla bu da doğruydu. Ama Ceyhan'da anakara sözcükleri bitişik yazılmalıdır diyor. İşte bu yanlış. Çünkü anakara sözcüğü tam da burada olduğu gibi ayrı yazılır. Metinde nerede geçiyordu? Şuradaydı bakın anakara sözcüğü. Anakara kıta anlamına gelen bir sözcük ve ayrı yazılması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. İkinci soru bir noktalama sorusu. Sezen'in sanat dolu dünyasında kaybolmak. Küçük harfle devam etmiş bak. Onun için bir kaçış gibiydi. Sonra büyük harfle devam etmiş. Demek ki buraya nokta gelecek. Kaybolmaktan sonra da virgül gelecek. Bu özneyi belirten virgül. Beni anlayan tek insan belki de odur diye düşündü. Burada da alıntı cümleler eğer tırnak işareti içerisinde verilmemişse virgülle belirtilecekti. Burada virgül koyduk, sonuna nokta koyuyoruz. İçinde bir kıvılcım yanmaya başladı. Küçük harfle devam etmiş. Gerçek bir bağlantının kurulabileceği umudu hayatına anlam katacaktı. Burada yine küçük harfle devam ettiği için buraya virgül koyup sonuna nokta koyacaktık. Yani sıralamaya baktığımızda virgül, nokta, yine virgül, nokta, virgül, nokta şeklinde devam edecekti. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı.
Üçüncü soru söz sanatı sorusu. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde aynı söz sanatı kullanılmıştır? Kızılırmak Kuş Cenneti Samsun'da yer alan ve yüzlerce kuş türü bulunan bir alandır. UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alan Kızılırmak Kuş Cenneti özellikle göçmen kuşlara tüm misafirperverliği ile ev sahipliği yapmaktadır. Burada Kızılırmak Kuş Cenneti'nin misafirperver olması kişileştirmedir. Devam ettiğimizde sazlıklarında, göllerinde ve geniş deltasında bulunan cana yakın konuklarıyla kuşları kastediyor. Çünkü sazlıklarda, göllerde, geniş deltalarda bulunan diyor. Kuşları kastediyor burada. Burada da kuşları kişileştirmiş. Yani iki ve üçüncü cümlelerde kişileştirme olduğu için cevabımız Ceyhan olacaktı. Dördüncü soruda bu metinde kaç fiilimsiye yer verilmiştir diyor. Bakalım. Santiago denizde bir sabah erken saatlerde teknesinde oturmuş, elindeki olta ile sabırla balığın yemi yutmasını bekliyordu. Burada yutmasını isim fiil. Gözleri ufka dalmış, içindeki yalnızlıkla yüzleşiyordu. Nihayet oltasına bir çekiş geldi. Bu da isim fiil. Bu uzun süredir beklediği dediğinde dık dık sıfat fiil eki almış büyük balığın hareketleriydi. Çetin bir mücadele başladı. Santiago balığı çekmek için isim fiil. Tüm gücünü kullanırken burası zarf fiil. Kalbindeki inanç ve azmi yeniden yeşerdi. Bu balık benim dedi ve bu denizde yalnız olmadığını düşündü dediğinde burada da dık dik sıfat fiil vardı. Yani baktığımızda toplamda altı tane fiilimsi var. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Beşinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi öge dizilişi bakımından bu metindeki altı çizili cümleyle özdeştir? Bakalım hemen ögelerine. Bir kimsenin doğup büyüdüğü, bir milletin hakim olarak üzerinde yaşadığı, barındığı, gerekirse uğrunda canını vereceği toprağa vatan denir. Cümlenin uzun olduğuna bakmayın. Denir yüklem, burada üç tane öge var. Denen ne? Vatan. Burası ise özne. Yüklemimiz edilgen çatılı bir fiil. Burası vatan, sözde özne. Diyen belli değil çünkü. Bir kimsenin doğup büyüdüğü, bir milletin hakim olarak üzerinde yaşadığı, barındığı, gerekirse uğrunda canını vereceği toprağa denir. Buranın tamamı yer tamlayıcısı. Yani cümlemiz yer tamlayıcısı, özne ve yüklemden oluşuyor. A şıkkına baktığımızda insanların içlerinde her zaman vatan sevgisi bulunur. Bulunur yüklem, bulunan ne? Vatan sevgisi. Özne nerede bulunur? İnsanların içlerinde yer tamlayıcısı. Ne zaman bulunur? Her zaman, bu da zarf tamlayıcısıydı. Cevabımız bu değil. B'ye baktığımızda milletler tarih boyunca üzerinde yaşadıkları vatan toprağı uğrunda mücadele etmişlerdir. Burada da yüklemimiz mücadele etmişler. Mücadele eden milletler özne. Niçin mücadele etmişler? Tarih boyunca üzerinde yaşadıkları vatan toprağı uğruna mücadele etmişler. Burası ise zarf tamlayıcısıydı. Cevabımız bu da değil. Bizler için yaşama güvencesi olan ne? Atalarımızın canları, kanları, yürekleri ve akıllarıyla kurdukları bu vatan parçamız, burası da özne. Cevabımız bu da değil. Denizli, bizim cennet vatanımıza canlar feda edilir. Feda edilir yüklem, feda edilen ne? Canlar özne. Neye canlar feda edilir? Bizim cennet vatanımıza. Burası da yer tamlayıcısı. Yani sıralama yer tamlayıcısı, özne, yüklem şeklinde. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı.
Altıncı soru, bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Çatı özelliğini yüklemi fiil olan cümlelerde arıyoruz. Yüklemimiz isimse çatı özelliği aranmaz. Cümlelere bakalım. Zamanın birinde kurbağalar arasında bir yarış yapılacakmış. Yapılacakmış fiil olduğu için çatı özelliği aranır. Yarışın amacı çok yüksek bir kulenin tepesine çıkmakmış. Bak burada çık fiili makmek isim fiil eki almış. Üzerine de duyulan geçmiş zaman ek fiili almış. Yani bir isim ek fiil sayesinde yüklem olmuş. Burada çıkmak fiil değil, fiilimsi. Fiilimsiler de isim soylu sözcüklerdir. Bu yüzden fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler isim cümlesidir. Dolayısıyla burada yüklemimiz isim olduğu için çatı özelliği aranmaz. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Buna göre Ceyhan ve Denizli'deki cümlelerin yüklemleri fiil olması lazım. Üçüncü cümlede başlamış yüklem, dördüncü cümlede inanıyormuş ve çalışıyorlarmış yüklem. Her ikisi de fiildi. Bu yüzden Ceyhan ve Denizli'yi de eliyorum. Yedinci soruda bir kroki var ve bu kroki üzerinden yorum yapmamı istemiş. Hangisine ulaşılamaz demiş. A şıkkında bölgede eğitim öğretim kurumları yoğun olarak bulunmaktadır. Bak burada Gazi Üniversitesi var. Burada Gazi Eğitim Fakültesi var. Burada Sosyal Bilimler Enstitüsü var. Burada İmam Hatip Lisesi var. Burada Ankara Üniversitesi Diş Fakültesi var. Burada M E B kurumları var. Burada Hacı Bayram Veli Üniversitesi var. Gördüğün gibi evet eğitim kurumları yoğun olarak bulunuyor. A'yı eliyorum. Bölgede spora ilişkin yapılar bulunmaktadır. Burada Türkiye Voleybol Federasyonu var. Burada Gazi Üniversitesi Yüzme Havuzu var. Dolayısıyla spora ilişkin yapılar bulunmaktadır. Denizli şıkkı birden çok bulvar bulunmaktadır diyor. Bulvar ne? Bulvar en az iki şeritli yol, iki şeritli cadde. Bak bu maviyle gösterdiği yani şu cadde iki şeritli cadde. Aynı zamanda şurada bak şu P D F'te çok belli olmasa da burası da yine iki şeritli cadde. Burası iki şeritli cadde. Dolayısıyla bunlar birer bulvar. Birden çok bulvar da var diyebiliriz. Peki C şıkkı ne demiş? Bölge nüfusunun çoğunluğunu öğrenciler oluşturmaktadır demiş. Burada evet eğitim yapıları yoğunlukta ama öğrencilerin bu bölgede oturduğunu söyleyemeyiz bu krokiye bakarak. Bu yüzden C'ye ulaşamayız. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Sekizinci soru, bu verilerin doğru biçimde grafiğe aktarılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Milli Eğitim Bakanlığı bir burs programı kapsamında yükseköğrenim görmek üzere yurt dışına her yıl öğrenci göndermektedir. iki bin on sekiz yılında sekiz yüz altmış beş, hemen iki bin on sekize bakıyorum. sekiz yüz altmış beş civarında A'da, B şıkkında aynı şekilde, C'de aynı şekilde, Denizli'de aynı şekilde devam edelim. iki bin on dokuz yılında sekiz yüz seksen bir, iki bin on dokuzda biraz daha yüksek olması lazım ama Bursa'ya baktığımda bak düşmüş. Bu yüzden Bursa'yı eliyorum. Ceyhan'da biraz daha yüksek, Denizli'de biraz daha yüksek. Devam edelim. iki bin yirmi yılında beş yüz altmış beş, iki bin yirmiye bakıyorum. beş yüz altmış beş civarında mı? Evet. iki bin yirmi beş yüz altmış beş civarında mı? Hemen hemen. Evet. Ceyhan'da beş yüz altmış beş civarında mı? Evet. Denizli'ye baktığımda beş yüzün altına düşmüş bakın. Bu yüzden Denizli'yi de buradan eliyorum. iki bin yirmi bir yılında iki yüz elli bir, iki bin yirmi bire bakıyorum hemen. iki yüz elli bir civarında. Evet ama Ceyhan'a baktığımda iki yüzde bak iki bin yirmi bir. Bu yüzden Ceyhan'ı da eliyorum. Cevabımız Adana olacaktı.
Dokuzuncu soru, bir kitap fuarında farklı türde kitapların satıldığı bölümler bulunmakta. Bu bölümlerde satılan kitap türlerine ilişkin bilinenler şunlar. Soru ise bana hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Kitap fuarında anı, bilim kurgu, macera, polisiye, şiir ve tarih türünde kitaplar satılmakta. Altı tür kitap var. Tarih ve anı türündeki kitapların satıldığı bölümler yan yanadır. Yani şöyle diyor, tarih buradaysa anı da onun hemen yanında. Ama bu nasıl olabilir? Önce anı gelebilir, daha sonra tarih gelebilir. Bunlar yer değişebilir. Bunu bilmen lazım. Son bölümde macera kitapları satılmaktadır. Hemen numaralandıralım. Son bölüme yazalım. iki, üç, dört, son bölüm altı, macerayı buraya yazdım. İlk bölümde şiir kitapları satılmamaktadır. İlk bölümde şiir yok. Şiiri buraya yazamayacağım. Bunu da not alayım. Polisiye ve bilim kurgu kitaplarının satıldığı bölümler yan yana değildir. Şimdi soru bana çok fazla bilgi vermedi. Şıklara bakayım. Hangisi kesinlikle yanlış olabilir? Tarih kitapları ikinci bölümde bulunmaktadır diyor. Şimdi tarih burada bulunursa anı da onun yanında, sağında veya solunda olacak. Burada olsun. Polisiye ve bilim kurgu kitapları yan yana olmayacağı için polisiyeyi buraya koysam, şiiri buraya koysam, bilim kurguyu da buraya koyabilirim. Dolayısıyla A şıkkı mümkün. Kesinlikle yanlıştır diyemem. B şıkkına bakayım. Anı kitapları beşinci bölümde bulunmaktadır diyor. Anıyı buraya koyarsam tarihi hemen yanına koymam lazım. Çünkü anıyla tarih yan yana. Şimdi polisiye ile bilim kurgu yan yana olmayacağı için ikiye şiiri koyuyorum. bire yine polisiyeyi koyayım veya bilim kurgu fark etmez. üçe de bilim kurguyu koyayım veya polisiye fark etmez. Bu şekilde de yerleştirebiliyor muyum? Evet. Ceyhan şıkkını inceleyeyim. Polisiye kitapları birinci bölümde bulunmaktadır diyor. Koyalım polisiye burada. Yanına şiir koydum. Biraz önceki sıralamaya benzeyecek. Onun yanına bilim kurgu koydum. Onun yanına tarihle anıyı yan yana yerleştirdim. En sonunda zaten bana macera olduğunu söylüyordu. Bu sıralama da mümkün. Ama Denizli'ye baktığımda Denizli şıkkında şiiri üçüncü bölümde yerleştirirsem, yani buraya yerleştirirsem tablomuz kilitleniyor. Macerada altıdaydı. Şimdi tarihle anı yan yana olacak. Şimdi burada dört ve beşte yan yana koyabilirim veya bir ve ikide yan yana koyabilirim. İkisinden birinde yan yana koyduğumda, bu şekilde yerleştirdiğimde bilim kurgu romanlarıyla polisiye romanlarını mecburen yan yana koymak zorunda kalıyorum. Çünkü bilim kurgu romanını diyelim ki buraya koydum, polisiyeyi buraya koydum. Bu kez tarihle anıyı yan yana koyamayacağım. Oysa bana tarihle anı yan yana diyor. Tarihle anıyı yan yana koyduğumda, diyelim ki burada koydum. Bu kez bilim kurgu romanıyla polisiye romanlarını burada yan yana koymam gerekecek. Bu da yanlış olacaktı. Bu yüzden Denizli bu soru için mümkün bir şık değil. Onuncu soru. Buna göre tanımak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde verilen anlamlarının dışında kullanılmıştır? İlk anlamı tanımak sözcüğünün bir kimse veya şeyle ilgili doğru ve tam bilgisi bulunmak. Bu anlam A şıkkında vardı. Veteriner olan arkadaşım sürüngenleri iyi tanır dediğinde onlar hakkında bilgisi bulunur demek istiyor. İkinci anlam bir şeyin yapılması, bitirilmesi için belli bir süre vermek. O ise Ceyhan'da vardı. Ödevlerimi teslim etmem için bir hafta süre tanıdı. Ceyhan'ı da buradan eliyorum. Daha önce görülen, bilinen bir kimse veya şeyle karşılaşıldığında bunun kim veya ne olduğunu hatırlamak. O ise masanın üzerindeki notu görünce nottaki yazıyı hemen tanıdı. Ne olduğunu hatırladı demek istiyor. Bu yüzden Denizli'yi de buradan eliyorum.
Bursa'da ne demiş? Ben onu tanımam, alacağımı senden isterim dediğinde burada tanımak sorumlu bilmek anlamında. Ben onu sorumlu bilmem, seni sorumlu bilirim demek istiyor. Böyle bir tanım yoktu yukarıda. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. on birinci soru atasözleriyle ilgili bir soru. Hangisi getirilemez demiş yukarıdaki boşluklara. Ağırbaşlı kimseye ufak tefek olaylar etki etmez anlamında. Ceyhan'da ağır yongayı yel kaldırmaz olacaktı burada. Bir işi baş, bir işi başarabilmek için gerekli olan koşullar her zaman eksiksiz olarak ele geçmez anlamındaki atasözü Adana'da. At bulunur meydan bulunmaz, meydan bulunur at bulunmaz olacaktı Adana'da buraya. Binbir emekle yetiştirilip büyütülen kişiler zamanla ebeveynlerinden uzaklaşır, onlara vefa göstermez anlamında yaza çıkardık danayı, beğenmez oldu anayı sözü gelecekti. Yani buraya da Bursa gelecekti. Yol bilen kervana katılmaz, bir işi kendi başına yapabilen bir kişi başkasına çok ihtiyaç duymaz anlamında kullanılan bir atasözü bu. Yukarıda bunun tanımını vermemişti. Bu yüzden cevabımız Denizli'ydi. on ikinci soru kişisel görüşe yer verilmemiştir diye soruyor. Öznel nesnel sorusu. Kasırgalar en yıkıcı ve ürkütücü dediğinde kişisel görüş. Şiddetli rüzgarlar yoğun yağış ve ani su baskınlarına yol açarak geniş alanlarda inanılmaz hasarlar bırakır dediğinde inanılmaz kişisel görüş. Genellikle okyanusların sıcak sularında oluşan bu fırtınalar karaya ulaştıklarında etkilerini daha da arttırır. Burada kişisel görüş yoktu. Yıkıcı kasırgaların oluşturduğu tehlikelere karşı hazırlıklı olarak ve erken uyarı sistemlerine dikkat ederek hayatınızı keyifle sürdürebilirsiniz dediğinde bu da kişisel görüş. Üçüncü cümle tamamıyla nesnel olduğu için cevabımız Ceyhan olacaktı. on üçüncü soru bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisine yer verilmemiştir demiş. Beyaz diş karanlık ormanda yalnız yürüyordu. Avının kokusunu alınca sessizce ilerlemeye başladı. Sessizce ilerlemeye başlamasının nedeni ne? Avının kokusunu alması. Burada neden sonuç cümlesi var. Geliyorum. İçgüdüler onu daha hızlı hareket etmeye zorluyordu. Ancak bir an bir insanın varlığını hissettiğinden duraksadı. Duraksamasının nedeni ne? Bir insanın varlığını hissetmesi. Burada da neden sonuç cümlesi var. O an hem korku hem de merak iç içe geçtiğinden bilinmez bir dünyaya açılan kapının önünde gibiydi. Neden bilinmez bir dünyaya açılan kapının önünde gibiydi? Hem korku hem de merak iç içe geçtiği için. Burada da neden sonuç cümlesi var. Dördüncü cümlede insanların dünyası ona yeni bir yaşam umudu sunuyordu dediğinde burada herhangi bir yargının nedeni verilmemiş. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. On dördüncü soru metin türü sorusu. Metne baktığımızda son birkaç yılda elektrikli araçlar hayatımızın merkezine yerleşti. Bak son birkaç yılda olan bir şeyden bahsediyor. Artık sokaklarda dediğinde günümüzde olan bir şeyden bahsediyor. Daha fazla elektrikli araba görüyoruz. Reklamlar neredeyse yalnızca onların çevre dostu özelliklerini övüyor. Bir yandan çevre dostu ulaşım seçenekleri karbon salınımını azaltma amacıyla hepimizin desteklemesi gereken bir adım. Burada baktığımızda yazarımız güncel bir olaydan bahsediyor. Elektrikli araçların yaygınlaşmasından bahsediyor. Son birkaç yılda olan bir şeyden bahsediyor. Günümüzde sokaklarda sıkça rastladığımızdan bahsediyor. Dolayısıyla konu güncel. Bu güncel konu üzerine yazarımız yorumda bulunmuş. Bu metnin türü köşe yazısı, diğer adıyla fıkra olacaktı. Cevabımız Adana'ydı.
on beşinci soru. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım metne. İnsan olarak hepimizin eksikleri olduğu gibi yaptığımız işlerde de eksiklikler veya yanlışlıklar olabilmektedir. Olması da doğaldır. Yazılmış olan hiçbir kitap eleştirilemez, sorgulanamaz değildir. Eleştirirken amacımız eksiklikleri tamamlamak ve yanlışlıkları düzeltmek ise bunda hiçbir sakınca olmadığı gibi çok önemli bir hizmet yapıyoruz demektir. En sonunda söylüyor bakın yine asıl söylemek istediği sonda. Yani bağcıya daha verimli ve kaliteli bir bağ ve üzüm için bir takım eleştiri ve tavsiyelerde bulunmamız bağcıya yardım etmek ve dolayısıyla daha güzel üzüm yemek demektir. Bu metnin ana fikri Adana'da vardı. Yapıcı eleştiriler daha güzel eserlerin ortaya çıkmasına yardımcı olur. Yani bağcıya yardım etmek daha güzel üzümlerin ortaya çıkmasını sağlıyordu. Aynısını Adana'da söylüyordu. Cevabımız Adana olacaktı. on altıncı soru. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Başarıyı bir kez tatmak kişinin hayatında dönüm noktası yaratır. Bu deneyim emek ve azmin sonucunda elde edilen mutluluğun ne kadar değerli olduğunu gözler önüne serer. O an hayallerin gerçekliğe dönüşmesi, çabaların anlam kazanması kişinin kendine güvenini artırır. Başarı sadece bir hedefe ulaşmak değil, aynı zamanda öğrenme, büyüme ve kendini aşma sürecinin de bir yansımasıdır. Bu deneyim gelecekteki hedefler için motivasyon kaynağı olurken kişinin potansiyelini keşfetmesine ve daha büyük hayaller peşinde koşmasına ilham verir. Bu deneyim dediğine metnin başından beri bahsettiği başarıyı bir kez tatmak deneyimi. Dolayısıyla başarıyı deneyimlemenin insana katkılarından bahsetmiş. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Şimdi metinde boş bırakılan yerler var ve buraya gelmesi gereken ifadeler sorulmuş. Hangisi getirilemez diye sormuş bize. Zeynep, selam Ayşe, bu ayki harcamalarını kontrol ettin mi? Geçen ay bütçeyi biraz aştık gibi görünüyor. Ayşe bir cevap verdikten sonra öncelikle gereksiz harcamaları belirleyelim demiş. Burada ne demesi lazım? Evet, fark ettim. Neyi fark ettim? Geçen ay bütçeyi biraz aştığını fark etmiş. Aslında bu ay daha dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Buraya D'yi getirdim. İyi bir fikir. Mesela dışarıda yemek yemek yerine evde yapmayı denemeliyiz. Yani bu da dikkatli olmayla ilgili bir şey. Hem daha sağlıklı hem de tasarruflu olur. Ayşe kesinlikle demiş. Ayrıca market alışverişinde toplu alım fırsatlarına da bakmalıyız. Uzun vadede daha az harcama yapmamıza yardımcı olabilir. Doğru söylüyorsun. Sonra demiş ki elektrik faturası da artıyor. Şıklara baktığımızda uygun olan bir de enerji tasarrufu konusunda ne yapabiliriz? Elektrik faturası da artıyor demesi lazım. Evet, tasarruflu ampuller kullanmak, gereksiz ışıkları kapatmak. Ayrıca beyaz eşyaları kullanırken dikkatli olmalıyız. Örneğin çamaşır makinesini tam doluyken çalıştırmak daha uygun. Harika. Bu ayki bütçe planımızı birlikte yapalım. Burada ne demesi lazım? Hem hedeflerimize ulaşalım hem de harcamalarımızı kontrol altında tutalım. Herhalde burada bütçe planını yapalım dedikten sonra toplu taşıma kullanmayı da düşünebiliriz demezdi. Çünkü bununla ilgili bir şeyden bahsetmedi. Tamam, hemen bütçe planı oluşturalım. Bak ne demişti burada? Ayşe de tamam hemen bütçe planı oluşturalım diye devam etmiş. Dolayısıyla burada hangisini kullanmadık? Toplu taşıma kullanmayı da düşünebilirim. Hem tasarruf sağlarız hem de trafiği azaltmış oluruz. Metnin bağlamında böyle bir cümle gelemezdi. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı.
on sekizinci soru, virüs canlı hücreler için çoğalan mikroskobik bir enfektedir dediğinde bak burası tanım cümlesi. Bir kere tanımlama olacak. A ve Denizli'yi eliyorum. Devamında bireysel olarak canlı kabul edilmez çünkü kendi başlarına çoğalamaz. Bu yüzden bir hücreye girmeleri ve o hücrenin mekanizmalarını kullanmaları gerekir. Virüsler, bakteriler, bitkiler, hayvanlar ve insanlar dahil olmak üzere çeşitli organizmalara enfeksiyon yapabilir. Burada enfeksiyon yaptığı organizmaları tek tek bize örnek olarak saydı. Yani örnekleme de var. Bir yerde daha var örnekleme. Bak şurada grip, soğuk algınlığı, H I V, kovid on dokuz gibi hastalıkların etkenidir deyince etken olduğu hastalıklara da örnekler verdi. Bu yüzden tanımlama ve örneklendirme olacaktı. Cevabımız Bursa'ydı. on dokuzuncu soru, bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Aşırılıktan kaçınmak bireylerin ve toplumların sağlıklı bir yaşam sürdürmesi için kritik bir öneme sahiptir. Aşırılık genellikle dengenin kaybolmasına yol açarak fiziksel, duygusal ve sosyal sorunlara neden olabilir. Örneğin beslenme alışkanlıklarındaki aşırılık, obezite ve bağlı sağlık problemleri riskini artırırken aşırı çalışma, tükenmişlik sendromuna yol açabilir. Duygusal aşırılıklar bireylerin stresle başa çıkma yeteneklerini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle dengeyi sağlamak, sağlıklı alışkanlıklar geliştirmek ve duygusal zekayı güçlendirmek aşırılıklardan kaçınmanın temel yollarıdır. Bu yaklaşım bireylerin daha tatmin edici ve sürdürülebilir bir yaşam sürmelerine katkıda bulunur. Örneğin beslenme alışkanlıklarındaki aşırılık, obezite ve bağlı sağlık problemleri riskini artırırken dediğinde aşırılığın sağlık üzerindeki olumsuz etkilerine değinmiştir. Bu nedenle dengeyi sağlamak, sağlıklı alışkanlıklar geliştirmek ve duygusal zekayı güçlendirmek aşırılıklardan kaçınmanın temel yollarıdır dediğinde aşırılıktan kaçınmanın yöntemlerini anlattı. Denizli'ye eliyorum. Burada Ceyhan'a dolaylı yoldan değinmiş. Cümle tam beni tatmin etmese de duygusal aşırılıklar bireylerin stresle başa çıkma yeteneklerini olumsuz etkileyebilir. Bu cümleden kişinin sosyal ilişkisinin olumsuz etkileneceğini çıkarabiliriz. Ama bu biraz da yorum olur. Bu yüzden tam olarak tatmin olmasam da Ceyhan'ı eliyoruz. Burada açık olan bir şey var. Aşırılığın ekonomik sonuçlarından bahsetmemiş metin. Hiçbir yerde ekonomiye değinmemiş. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. yirminci soru, aşağıdaki parçalardan hangisi farklı bir anlatıcı ağzıyla yazılmıştır? Dilimizde iki tane anlatıcı var. Biri birinci kişili anlatım, diğeri ise üçüncü kişili anlatım. Birinci kişili anlatımda anlatıcı olayı yaşayanlardan biri. Üçüncü kişili anlatıcıda ise anlatıcı dışarıdan bir gözlemciydi. Şöyle metinleri incelediğimde ışık tutuyordu, karşılaştı, kaybolmuştu gibi ifadeler geçtiği için bunun üçüncü kişili anlatım olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde dönüyordu, kemiriyordu, derinleştiriyordu dediğinde metni de incelemem lazım tabii bunun için. Okuduğumda anlatıcının dışarıdan bir gözlemci olduğunu anlıyorum. Denizli'de yine aynı şekilde burada savaşıyorum kelimesine aldanma, bu bir alıntı cümle. Burada der demiş yazarımız, hisseder demiş yazarımız. Bu da üçüncü kişili anlatımdı. Ama Ceyhan'a baktığımda bir gün kalemi elime alıp yazmaya başladığımda içimdeki duyguların yoğunluğunu hissettim diyor. Burada elime alıp demesi, burada başladığımda demesi, burada hissettim demesi birinci kişili anlatımdır. Anlatıcının olayı yaşayanlardan biri olduğunu anlıyoruz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Seninle güzel bir denemenin sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.